Müşteri içeride kahvesini yudumlarken iş yeri sahibi kapıyı kilitledi, çorba içmeye gitti. İçeride mahsur kalan kadın zor anlar yaşadı. Fatma Çevik arkadaşlarıyla birlikte Osmangazi ilçesinde bir çay ocağına kahve içmeye gitti. Çevik'in arkadaşları yaklaşık bir saat sonra mekandan ayrıldı. Fatma Çevik önceden tanıdığı iş yeri sahibiyle sohbet etmek için orada kaldı. İş yeri sahibi Mehmet Yaşar işleyense çorba içmeye gideceğini söyleyerek kapıyı Çevik'in üzerine kilitleyerek iş yerinden ayrıldı. İşleyenin geri dönmemesi üzerine panikleyen Çevik durumu polise bildirdi. Yardım çağrısı üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. İçeride kilitli kalan kadın iş yeri sahibi gelene kadar zor anlar yaşadı.
Tamam ablacığım, sakin ol. Sakin ol. Çilingir çağırırız, bir sakin ol ya. Korkma korkma, buradayız bak, kimse sana bir şey yapamaz, sakin ol.
İş yeri sahibi işleyene ulaşan polis ekipleri anahtarla çay ocağının kapısını açtırıp kadını kurtardı. Gergin anlar geçiren kadın iş yeri sahibinden şikayetçi oldu.
Ali Baba'daydım. Geç abla. Çık git.
Ben şikayetçi olmak istiyorum memurum.
Şikayetçi nasıl olursun? Ben çıktım gittim.
Sen kimliğini ver.